Gündem Rakipbul'dan herkese merhaba. Hoş geldiniz hocam. Hoş geldiniz Ferhan Bey.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Oynuyor mu oynamıyor mu? Bir ara bir kestiler onu sanırım.
He.
Bir kaptanla herhalde bir problemleri var onların.
Hani bir de gerçekten defansta e, şimdi sen bana sorsan ilk üç defans desem ben bir estetik,
Çünkü uçuyor, estetik katıyor.
İnanılmaz uçuyor yani.
evet.
Adamların vurduğu top da çok güzel gözüküyor yani.
Şey e, hani galeciler plajör atar derler ya şeyde,
Değil mi?
Evet.
onun gibi havada bildiğin kamera poz veriyor.
Çok iyi. Bu hafta
Yani gerçekten hayatımda bu kadar kötü taç atan oyuncular görmedim. Yani çok açık söylüyorum. E, hareketli bir forvet. E, bu Valencia tarzı diyebileceğimiz bir oyuncu. Hani çok durmayan, hareketli çalım atan, birebir de geçip vuran bir oyuncu.
baktığınızda hani bu ne yapabilir mantığıyla bakıyorsunuz dışarıdan. Ama top ayağına aldığında hem kendini oynatıyor hem kendi oynuyor.
Evet evet.
Gerçekten ben hayran kalıyorum. Çalım atma özelliği de çok yüksek bir isim.